Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten muhteşem kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Fahriye Evcen ve Burak Özçivit evliler ve bu evlilikten Karan adlı bir oğulları var. Biz de Fahriye Evcen ve Burak Özçivit severler için birbirinden güzel kareleri bir araya getirip her zaman sunuyoruz. Sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İyi seyirler.